İlk olarak Çukur hayranları için üzücü bir haberle başlayalım. Sonrasında ise birbirinden bomba mevzuları ve çok sürpriz gelişmeleri hemen sizlerle paylaşacağız. Çukur'da Arık Böke'nin gelişiyle artık işler tamamen değişiyor. Diğer yandan birçok sürpriz senaryo mevcut. Evet, ilk olarak üzücü haberle başlayalım. Aslında bir bakıma böyle olması zorunlu gibiydi. Çünkü son günlerde bildiğiniz üzere hızla yayılan koronavirüs sebebiyle her birimiz adeta büyük bir tehlike altına girdik. Bu durum bütün dünyayı ve doğal olarak Türkiye'yi de derinden etkiledi. Doğal olarak bir takım tedbirler alındı ve bu tedbirler içerisinde dizi çekimleri de var. Bu videoyu hazırladığım esnada henüz resmi bir açıklama yapılmamış olsa da dizi çekimlerine bir iki hafta süreyle ara veriliyor dostlar. Buna Çukur dizisi de dahil olmak üzere tüm diziler dahil olacak. Bazı diziler şimdilik bir hafta setleri durdururken bazı diziler ise iki haftalığına durdurdu. Kısacası dizilere bir iki haftalık bir ara verilecek. Fakat umarım bu ara daha da fazla uzamaz. Çünkü uzaması durumunda bu durum tüm dizilerin bu sezon bitişi anlamına geliyor. Bu süreçte Çukur'un yokluğunu elbette hissettirmeyeceğiz ve sizlerle olmaya devam edeceğiz. Şimdi gelelim asıl bomba mevzulara. Çağatay gitti, elbette her şey bitmedi. Tam aksine işler şimdi tamamen değişiyor. Arık Böke daha ilk dakikadan psikopatlığını gösterdi diyebiliriz. Gerek hayvan sevgisiyle, gerek ilgi alanlarıyla ve gerekse tarzıyla farkını ortaya koydu. Çağatay çukura giriş yaptığında yanında onlarca koruma ve adamla gelmişti. Fakat Arık tek başına çukurun ortasına fındık yiyerek daldı ve ne kadar cesur, cesaretli olduğunu göstermiş oldu. Arık Böke ve Çağatay arasında bir takım farklar var. Mesela Çağatay babası Cengiz Erdenet'i baba diye kaydetmişti telefonda. Ancak Arık ise daha resmi bir şekilde Cengiz Erdenet diye kaydetmiş ve abisiyle olan konuşmasından da anladık ki bir bakıma bütün işleri yönetmek istiyordu ve bunun için babasından yıllarca bir şans verilmesini bekliyordu ve nihayet o şans verildi. Arık Böke'nin abisi ve babasıyla arasında belli bir mesafenin olması dikkatleri çekti. Bir bakıma ikinci plana atılmış. Peki bu dakikadan sonra neler olacak? Yamaç Koçovalı ve Arık Böke arasında çok delice kapışmalar olacak. Her ikisi de deli olduğunu açıkça sergileyecek ve karşılıklı müthiş bir o kadar da eğlenceli hamleler yapılacak. Kısacası seyir zevki çok yüksek olacak. Hatta Arık Yamaç'a Çağatay'ın yokluğunu hissettirmeyeceğime emin olabilirsin diyerek sinyali verdi. Sonucunda Yamaç da kafasını toparlayarak savaşa yeniden start verecek. Bu arada şu sahneyi geçtiğimiz bölümde göremedik. Bu da dikkatlerden kaçmadı. Sanırım sonraki bölüme bırakıldı. Öncelikle şunun altını çizelim. Arık Böke'nin gelişiyle bazı vedalar yaşanacak. Arık Çağatay'ın tam tersine birçok can alacak. Bu konuda akıllara gelen ilk isimler Emmi ve Selim oldu. Tabi bir de aile üyelerinden biri veya birileri olabilir. Yamaç artık şunun farkında. Zaten bunu geçtiğimiz sezon Aliço bizzat Yamaç'ın rüyasında söylemişti. Düşmanlar hiçbir zaman bitmeyecek. Biri gidecek, diğeri gelecek. Gazeteci Emir'in de söylediği gibi Erdenetlerin kökü kazınmayacak. Cengiz Erdenet adeta bir imparatorluk kurmuş. Yüzyıllardır bu zamanlara kadar kuşak kuşak gelmişler ve ilk defa Yamaç Koçovalı sayesinde İtibarları zedelendi. Fakat toparlanmaları kolay olacak. Tabi Cengiz Erdenet'in itibarlarının zedelenmesine hiçbir şekilde tahammülü yok ve bunu bir kez daha göstererek Çağatay'ı devre dışı bıraktı. Çağatay da böylelikle yurt dışına giderek diziye şimdilik veda etmiş oldu. Evet, şimdilik diyorum çünkü yeni sezonda muhtemelen Çağatay diziye yeniden dahil olacak. Ölmeden ayrıldı ve açık kapı bırakıldı. Ayrıca duvarda yazan şampiyon olup geleceğim yazısı ve Çağatay'ın Arık Böke'ye işlerimi halledip geleceğim demesi de bunun ayrı bir sinyali oldu. Kısacası Çağatay Erdenet devri tamamen kapanmadı. Sadece uzun bir süreliğine askıya alındı. Evet, Çağatay gitti ama giderken bombayı bırakarak gitti. Peki bu bomba ne? Elbette Efsun. Efsun'u Arık Böke'ye emanet etti ve ilgilenmesini söyledi. Fakat kardeşçe. Arık Böke ise aklım burada kalmasın diyerek Efsun'la özel olarak ilgileneceğini sinyalini verdi. İşte geçtiğimiz günlerde paylaşımını yaptığım gibi Yamaç ve Efsun için her şey şimdi başlıyor. İlk olarak şunu söyleyelim. Arık Böke Efsun'a aşık olacak. Çünkü zaten abisi ve babasını çok sevdiğini söyleyemeyiz. Arık'ın tek amacı işleri yönetmekti ve eline bir fırsat geçti. Kendisini babasına kanıtlamak için elinden geleni yapacak. Fakat işleri berbat edeceği zamanlar da gelecek. Ve o zaman geldiğinde ise Cengiz Erdenet sahneye çıkacak. Evet, Arık Efsun'a aşık olacak demiştik. En azından aşık kelimesi yerine hoşlantı kelimesini de kullanabiliriz. Bu durum elbette Yamacı çileden çıkaracak. Yamaç şu an bile Çağatay'dan dolayı kıskançlık krizlerine girmişti. Ve şimdi ise Çağatay'a göre daha alımlı ve daha genç olan Arık Böke var. Efsun konusunda Yamaç ve Arık sık sık karşıya gelecek. Hatta bu ikilinin bomba gibi dövüş sahneleri olacak. Efsun ise bu süreçte elbette Yamaç'ın destekçisi olmaya devam edecek. Fakat bir yandan da Nehir mevzusundan dolayı Yamaç'ı sinirlendirecek şeyler yapabilir. Arık Böke'nin ise Efsun'la ilgili çok sürpriz hamleleri olacak. Ve ilk başta abisinin emaneti gözüyle bakarak sık sık Efsun'a karışmak isteyecek ve bunu uygulayacak. Sonrasında ise duygu karmaşaları yaşanacak. Şimdi gelelim başka önemli bir mevzuya. Yamaç düşmanının kızıyla yatıp kalkıp görüşüyor fakat Karaca'nın Koçovalıların düşmanı olan Azer'le görüşmesine büyük bir engel koyuyor. Azer ve Karaca aşklarını güzel güzel yaşarken Yamaç'ın bu hamlesi işlerin gidişatını tamamen değiştirecek. En azından eski Azer'i yeniden hırçın bir şekilde görmüş olacağız. Öncelikle şu sorunun cevabını verelim. Celasun ve Karaca evlenecek mi? Bu konuda bazı girişimler olacak. Hatta iş ciddiye binecek gibi olacak. Ancak sonrasında ilk başta Akşın'la evlenerek Koçovalıların damadı olan Celasun'un bu defa Akşın'ın kuzeni olan Karaca ile evliliği net bir şekilde olmayacak. Evet, girişimler olacak fakat işin sonu gelmeyecek. Hatta bu konuda size Vartolu örneğini söyleyebilirim. Benzer bir senaryoyu önceki sezonlarda yaşamıştık. Vartolu ve Saadet birbirlerini deli gibi severken o süreçte Vartolu ile arası iyi olmayan İdris Koçovalı Saadet'i Cemil'le evlendirmek istemişti. Ve hatta durum bir hayli ciddileşmişti. Gelinlikler, damatlıklar giyilmişti ve hazırlıklar yapılmıştı. Ama sonucunda iş olmamıştı. İşte yine buna benzer bir senaryo yaşanabilir. Yamaç bir bakıma hem zarf attı hem de Karaca'nın Azer'le görüşmesini engellemek için önlerine taş koydu. Yamaç kimseye sormadan, hatta Karaca'nın annesine ve babasına dahi sormadan tek başına böyle bir karar aldı ama bu konuda amacına tam anlamıyla ulaşamayacak. Çünkü Karaca artık eskisi gibi değil. Savaşı bitirmek için kendini tehlikeye atarak Düşmanının evine gidip amcalarına posta koyan Karaca'dan Yamac'ın böyle bir kararını elbette kabul etmesi beklenmiyor. Fakat fena halde köşeye sıkışacak. Çünkü açık açık hayır ben bunu kabul edemem çünkü Azer'i seviyorum diyemiyor, diyemez. Yamaç da bunun farkında. İşte tam bu noktada devreye Azer'in girmesi bekleniyor. Peki Azer neler yapabilir? Şimdi hemen bu konuya geçelim. Bizim bildiğimiz Azer böyle bir şeyi duyduğunda deliye döner ve kesinlikle göz yummaz. Daha ilk dakikadan Karaca'ya gel benimle yaşa, istersen seni oradan çekip alırım diyen Azer sevdiğinin peşinden sonuna kadar gitmeye devam edecek. Gizlice veya açık bir şekilde bunu yapmaya devam edecek. Önceki videolarda da bahsettiğimiz gibi akıllara yine Romeo ve Juliet senaryosu geldi. Evet, bu aşk bir bakıma ailelerin düşmanlığından dolayı yasak bir aşk fakat Azer ve Karaca engellere rağmen devam edecekler. Hatta Karaca gemileri yakarak Azer'in yanına giderse işte o zaman aksiyon katsayısı ikiye katlanır. Veya Azer bu mevzuyu öğrendikten sonra Karaca'yı zorla yanına almak isteyebilir. Sonrasında ise gizli bir nikahla evlenerek büyük bir adım atabilirler. Bu olası bir senaryo. Kısacası Azer ve Karaca'yı bir önceki videoda söylediğim şu mevzu bekliyor. Azer'le ilgili şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Evet, Azer eski aksiyon dolu haline geri dönecek fakat bu konuda Karaca etkisi de olacak. Yani Azer ve Karaca arasında yaşananlar bile başlı başına çok farklı aksiyon sahnelerinin yaşanmasına neden olacak. Evet, Azer ve Karaca için işler bir hayli karışık ilerleyecek fakat bu ilişkinin tamamen bitmesi asla söz konusu değil. Zaten senaristin Azer-Karaca ilişkisini bitirmesi demek bir bakıma kendi ayağını sıkması demek. Çünkü bu ikili genel olarak çok sevildi ve bu yöndeki senaryolar hız kesmeden devam edecek. Diğer yandan Vartolu'nun büyük fedakarlıklarıyla Çukur'un imajı yeniden düzeldi ve gazeteci Emir'in yaptığı haberle beraber Çukur'un artık kötü imajı yok oldu. Bu konuda Vartolu'ya ayrı bir parantez açalım. Ciddi anlamda dizinin bel kemiği ve büyük bir fedakarlık yaparak hapse girme pahasına Yamacı ve Çukur'a yardım etti. Yamacı'nın da belirttiği gibi Vartolu'nun çıkışı uzun sürmeyecek. Fakat bu süreçte Saadet'le ilgili olumsuz bir senaryo Vartolu'yu bekliyor olacak. Kısacası Vartolu'yu yepyeni maceralar bekliyor. Bunun yanı sıra Vartolu'nun geçtiğimiz bölümde söylediği bir cümle dikkatleri çekti. Yamaç'la konuşurken bir kere ihanet eden bir daha edebilir dedi. Ve bu cümle ilerleyen bölümler için bir spoiler olabilir. Aileden şimdiye kadar kimlere ihanet etmişti? Selim ve Akın. Bu ikiliyle ilgili sürpriz senaryolar gelişirse şaşırmayın dostlar. Bu arada Akın demişken son birkaç bölümdür adeta figüran gibi ortalıkta dolaşıyor. Burak Dakak gibi genç ve başarılı bir oyuncu böyle devam ederse harcanmış olur. Akın'ın daha fazla sahada olması lazım. Hainlik yaptığı dönemlerde daha sağlam senaryoları vardı. Fakat sonrasında ÇUKUR Akın'a emanet denilmişti. Fakat bu durum bir bölüm sürmüştü. Şimdi ise sesi bile çıkmayan bir Akın Koçovalı izliyoruz. Umarım bu durum değişir. Yoksa dördüncü sezonda da Akın karakteri bu şekilde harcanmış olacak. Songül'le olan ve yarım bırakılan sahnelerini de unutmadık. Bakalım sıra Akın'a ne zaman gelecek? Bu arada Akın'ın Azer ve Karaca ilişkisini öğrenmesiyle beraber Azer'in evine gideceği ve gergin dakikaların yaşanacağı senaryo çıkarıldı veya ertelendi. Bakalım önümüzdeki bölümde bu mevzuyu görebilecek miyiz?
Ve Kara Kuzular. Mahsun'un önderliğinde adeta Cumali'nin hayatını kurtardılar. Tabi Mahsun bir de Yamaç'a ciddi anlamda büyük destek sağladı. Kuzular ve Mahsun geçtiğimiz bölümde adeta şov yaptı diyebiliriz. Ve bu şovların devamı gelecek. Mahsun ve Kuzular her geçen gün daha fazla güçlenerek ve daha fazla kalabalıklaşarak Arık Böke'nin başlattığı yeni savaşta Yamaç'ın ve Koçovalıların en büyük destekçileri olacak. Bu arada Mahsun hayranlarını sevindirecek bir gelişmeyi sizlerle paylaşalım. Çukur'da Mahsun karakterini oynayan Berkay Ateş dizinin dördüncü sezonunda da kadroda olmaya ve çok sürpriz senaryolarla ekranlarda olmaya devam edecek. Ve Emmi ile ilgili yaşanan son gelişme ise üzücüydü. Aykut'la konuşan Emmi hastalığından dolayı ne yaptığını bile bilemez hale geldi ve duydukları karşısında adeta şok oldu. Alzheimer hastalığına yakalanan Emmi'nin vedası yakın diyebiliriz ve bu süreçte büyük sırrın artık ortaya çıkması bekleniyor. Önceki videolarda da belirttiğim gibi bu sırrın ortaya çıkış süresi biraz ertelenmişti ve sezon finaline çok yakın bir zamanda ortaya çıkacak ve bu zaman artık yavaştan geldi çattı diyebiliriz. Emmi'nin sahnesinde ne kadar üzüldüysek Medet'in sahnesinde ise bir o kadar eğlendik. Dizinin neşe kaynağı olan Medet ve Cennet arasında kısa süreli yaşananlar izleyicilerin beğenisini kazandı. Özellikle sosyal medyada Medcan hayranları şimdiden yerini ayırttı. Cennet'in de Medet'e karşı her ne kadar abi dese de boş olmadığını gördük. Ve bu ikiliyle ilgili önümüzdeki bölümlerde güzel sahneler yaşanacaktır. Hatta Medet'in düğününü görürsek şaşırmayın. Önümüzdeki sıkıntılı süreçte yeni videolar gelmeye devam edecek dostlar. Sadece birkaç saniyenizi ayırıp kanala abone olarak bana olan desteklerinizi bekliyorum. Ve anlık gelişmeleri kaçırmamak için bildirimleri açmayı ve Instagram üzerinden de takipte kalmayı unutmayalım. Koronavirüse karşı çok dikkatli olmanız dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşçakalın dostlar.